Özgen ÖZGENAL 1955 yılında Adana'da doğdu. Fotoğrafa lise yıllarında başladı. 1978 yılında Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği'nin kurulmasıyla birlikte fotoğrafla olan ilişkisi daha bilinçli bir aşamaya geçti ve çalışmalarını Afad çatısı altında sürdürdü. Fotoğrafın sanat biçimi olarak yapılması ve geniş kitlelere yayılması sanat yaşamının bir parçası oldu. Fotoğraf sanatını icra ederken Adana ve çevre illerde fotoğraf sanatının tanıtılması, bu sanata gönül verenlerin bir araya gelmesi ve yeni fotoğrafçılar yetişmesi için çalışmalar yürüttü. Bu amaçla AFAD'ın yönetim birimlerinde yer aldı. Bir süre Afad Yönetim Kurulu Başkanı olarak görev yaptı. Dernek çalışmaları yanında fotoğraf çalışmalarını aralıksız sürdürdü. Ulusal ve uluslararası birçok karma fotoğraf sergi ve saydam gösterisine katıldı. Fotoğraf yarışmalarında ödüller aldı. Yurt içinde farklı illerde kişisel 9 fotoğraf sergisi ve 11 saydam gösterisi gerçekleştirdi. Arkadaşı Haluk Benker'le birlikte Adana'nın ilk renkli fotoğraf laboratuvarı Color 82'yi kuran Özgen Özgenal, aynı zamanda Çukurova Üniversitesi Eğitim Fakültesi Resim İş Öğretmenliği bölümünde fotoğraf dersleri verdi. 1991 yılında tanıtım fotoğrafçılığı ve reklamcılık konusunda hizmet vermek için Color Vizyon'u kurdu. Bu alanda Adana'da birçok ilki hayata geçirdi. 1955 doğumlu ve iki kız çocuğu babası olan Özgen Özgenal, 1995 yılının Kasım ayında Adana Fotoğraf Amatörleri Derneği kursiyerleri için düzenlenen uygulama gezisinde geçirdiği trafik kazasında 12 arkadaşıyla birlikte genç yaşta aramızdan ayrıldı. Şimdi gelin Özgen Özgenal'i sevenlerinden dinleyelim.
Ben Sacid Aker, kimya mühendisiyim. Mersin'e gelmeden önce Ankara ve Kocaeli'nde derneklerde çalıştım. Sonra da Mersin'e geldikten sonra İçel Fotoğraf Amatörleri Derneği'nde bir süre çalıştım. Halen de üye olarak devam ediyorum. Şu anda Mersin'de yaşıyorum. Özgen deyince benim aklıma kalite geliyor. O dönemde Türkiye'de eksik olan özellikle hem film yıkama hem de kart basma konusunda kaliteli iş nerede yapılır deyince aklımıza gelen Özgen'in yaptığı işlerdi. O yüzden Özgen benim aklıma direkt kaliteyi getiriyor. Sadece çektiği fotoğraflar değil, bastığı, yaptığı işlerle de direkt kaliteyi bende anımsatıyor. Mersin'de bir fotoğraf derneği kurma düşüncemiz vardı ama bu konuda fazla tecrübemiz yoktu. Adana bizden çok daha önce yola çıktığı için ve deneyimli arkadaşlar olduğu için onların zaten varlığını yine Mersin'deki Fevzi arkadaşımız sayesinde duymuştuk. Günün birinde Adana'ya gittik. Adana'da o zaman zannediyorum Mehmet Baltacı'nın atölyesinde Adanalı arkadaşlarla tanıştık. Aralarında Özgen de vardı.
Ortamda muazzam bir sıcaklık, sevgi, kucak açma. Yani bizce fotoğraf derneği kurulur mu, ne yaparız falan diye tereddütle bakarken onlar bize tam tersine nasıl destek oluruz, nasıl bu işi yaparız diye destek verdiler. Özgen de oradan, ilk tanışmam orada oldu. Kendisiyle çok fazla o ana kadar sadece isim olarak tanırken ilk defa karşılaştığımızda da aynı samimiyetinin devam ettiğini orada görmüş oldum. Benim ilk oğlum aslında erken doğmuştu ama işte daha bir yaşına gelmeden yanakları topaklaştı. Günün birinde Adana'ya gittik. Özgenlerle buluştuk, işte sohbet ediyor. Özgen bir baktı, aa bu köfte benziyor dedi. Benim büyük oğlanın adı o günden sonra Köfte diye kaldı. Özgen ne zaman görse bizim köfte aşağı, köfte yukarı. Özgen'in lafı oldu o. Bir tek o kullandı onu, o yapıştırdı. Gerçekten de yanaklar köfte gibi sağda solda şişkin vaziyette duruyordu. O yüzden Ankara'ya giderken, Mersin'e gelirken hep köfte nasıl diye bize soruyordu. Onu hatırlarım hep. Biraz önce kalite demiştim. Günün birinde Adana'ya gittik. Bir iş teslim etmiştik herhalde, yapması için ona vermiştik. Laboratuvara bizi almadı. Çalışıyorum dedi. Yani biz işte Mersin'den gelmişiz, ilgi gösterecek, hemen biz de içeri gireceğiz diye bekliyoruz. Hayır dedi, biz şu anda iyi bir çalışma yapıyoruz, İçeri giremezsiniz dedi. Orada kaliteye ne kadar önem verdiğini, ne kadar titizlendiğini o zaman öğrendim. Aslında titiz diyorum ama onun dışında insanlığını ele alınca Özgen'in negatif hiçbir yönünü tanımadık. Yani işin güzel tarafı oydu. Her zaman güler yüzlü, her zaman pozitif bakan, her zaman yapıcı olmaya çalışan ve hiçbir zaman da bizi terslemeyen, hep yardım etmeye çalışan birisi olarak tanıdık. Zaten birkaç kelime deyince bence kendine has pozitif havası, yaratıcılığı ve etrafa verdiği enerji bence onu ifade eden güzel kelimeler. Sadece Özgen değil, diğer arkadaşlarla birlikte geçirdiği kazayı biz duyduk, görmedik. Duyduğumuz için de ben hala Adana'ya gidince Özgen'i sanki orada görecekmişim hissi bende hep vardır. Bence Özgen de aramızda zaten düşüncesiyle, o yarattığı atmosferle. Adana'da bir fotoğraf derneği var. O fotoğraf derneğinin sıcaklığı var. Bence o sıcaklık Özgen ve Özgen gibi olan arkadaşların sayesinde. O yüzden böyle bir çalışmanın Özgen gibi arkadaşların değerlendirilmesi, hatırlanması yönünde çok faydalı bir şey. Güzel bir iş. Size de teşekkür ediyorum.